Göklerin ve yerin hakimi, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. İşte şu arzı yaratan, gökleri bina eden, orada bir kandil, ışık saçan bir kandil, arzı bize döşeyen, otlarını çıkaran, göğü bina eden, her şeyin düzenini belirleyen Allah. Nasıl inkar edilir ki? Nasıl inkar edilir? İnsan kendi elleriyle nasıl ateş toplar? Yani senin Allah'a secde etmen, senin Allah'a yönelmen, Allah'ın haşa Allah'ın bir ihtiyacı olduğu, Allah'ın bir <laughs> şey olduğu için değil ki. Yani Allah için böyle bir, Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Elbette yani bunu bir çocuk dahi söyler ama bir insanoğlu iman edince sanki böyle haşa sanki bir Allah'a iyilik yapmış gibi boş boş triplere girenler görürsünüz. Bu da bakın bende öyle bir şey yok demeyin. Bu imtihanın e, bir imtihan konusudur. Şeytanın verdiği bir fitnedir. Allah bu, bununla alakalı açık ayet indirmiş. Yani e, İslam'a girmeyi senin e, başına kakıyorlar. Hayır, Allah asıl, asıl onlara böyle bir lütufta bulunduğu için asıl eğer Allah kakılacak yani e, bir şey varsa Allah size e, böyle bir lütuf etmiş. Yani sizin bir sizin İslam'a girmeniz bir lütuf değil ki, sizin kendi kurtuluşunuzdur. Yani namaz bugün bizim Rabbimizi hatırlamak, ona nefsimize değil, uydurmalara değil, şeytana değil, Allah'a itaat ettiğimizi, arzın, arşın sahibi Allah'a itaat ettiğimizi göstermek için bir lütuf ve ihsan, bir nimet yani <laughs> böyle bir imkan vermiş, kapı yani inanılmaz bir kapı. E sen bunu şimdi yapmadığında sen kendini, kalbini rahmetten mahrum bırakmış oluyorsun ve kendini kör bırakmış oluyorsun. Olayları görüyorsun, sanki haşa bu dünya ya gelmen sanki boş yereymiş, sanki işte bu dünya haşa sanki ölüm yokmuş, sanki böyle sorguya çekilmeyecekmişsin gibi şeytan seni alıyor böyle saçma sapan konuları kafanın içine dolduruyor. Neden? Çünkü sen Allah'a yönelmiyorsun gereğince. Yani bunu namaz kılıp da namazından gafil olan, işte e, manadan uzak, Allah'a teslimiyetini gerçek anlamda göstermeyen, e, keza e, sadece otur kalk ama iyilik yapmıyor, salih amel istemiyor, Allah'ı sürekli hatırlama, o namazın onun için o hatırlama e, şeyine dönüşmüyor.
nimetine dönüşmüyor. İşte onlar da vay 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 salli Allah ne diyor? Yani namazda kılıyor, üzerinden örnek veriyorum, gıybetini yapıyor. Allah diyor yani bu kaş göz hareketiyle insanlar çekiştiren, e, malı durmadan sayan, malın kendisine ebedi kalacağını bu dünyada kazandığının onun için işte en büyük kazanç olduğunu zannedenlerin e, vay haline diyor. Yani onlar e, yani <laughs> doğrudan hutameyle, ya o en kızgın ateşle tehdit ediliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani her şeyin bir düzen dahilinde yaratan Allah'ın tehdidine bakın. Yani kim olursan ol, sen insanların gıybetini böyle ay ho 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 gıybet etmek, örnek veriyorum böyle insanlar arasını bozmak, iyilik yapmak dışında bir şeyi iyilik olsun diye, bir şeyi birine fayda olsun diye anlatmak, bu konuda organize olmak başkadır. Ama bunu bununla alay etmek, bununla gülmek, bunu şey yapmak, böyle gıybet edip o aslında şeytanın verdiği aslında hiçbir tadı yok gerçekte. Tıpkı dünya dünyanın lezzetleri gibi böyle ama çekiciliği var. Aslında o günahın çekiciliğidir. Hiçbir elde kazandık böyle görünürde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ama insan evine ateş düşürür gibi, böyle benzin döküp yakması gibi ameline benzin döküp yaktığının farkında değil. O kadar ki çirkin, tehlikeli bir şey. Allah doğrudan yani hiç şey yapmıyor yani doğrudan hutameyle tehdit ediyor. Sen bunu bir ahlak haline getirirsen ki sen bununla eğer Allah'tan korkmazsan, ki Allah'tan korkan ve sabreden en büyük nimet onlaradır. Allah e, sakınan olmak ne demektir? Yani bir bırak bir insanın e, arkasında böyle e, onu gıybetini yapıp konuşmak, dedikodu yapmak, o e, kötü düşünce dahi korkar. Bir kötü düşünce elinin içinde gereğinden fazla. Yani o ilk şeytan fitneyi verir. Sonra ona peşine takılmak o kötü düşünceye e, peşine e, şey olmaktır. E, o kötü düşüncenin ardınca koşmaktır. Bundan gerçekten Allah'tan korkanlar korkar. Yani sakın e, sakınanlar en büyük nimet, en büyük kazanç, en büyük kurtuluş, rahmet onlaradır. İşte bu e, şey de bu bizim namaz, bu Allah'ı hatırlamak tam olarak bunun içindir. En büyük olay, en büyük olay Allah'la yaşama halidir. Zikrullah tam olarak budur. Namazlarımız da bunun e, içindir. E, ibadetlerimiz, iyiliklerimiz, e, zekatlarımız, sadakalarımız hepsi bunun içindir. E, şimdi e, bu konu e, namaz kılıp ama namazından, aslında orada namaz onun içine girse de sadece namaz değil elbette ki. Yani bunu e, salli yani e, vay e, o salli olanların haline, yani e, e, bu Allah'ın buyruklarını bütün o en doğru, en güzel nizam insan için fıtratını o tamir eden o bütün e, bütün olayı kapsıyor o. Bunu diyor ki imtihanda olduğumu kabul ediyorum. Allah'ın göklerin ve yerin hakimi olduğunu, beni imtihana çektiğini, beni e, yaratıp beni yarattığı gibi tekrar öldürecek ve kesin olarak beni dirilteceğine iman ediyorum diyor. Yani salli o bu şeyi kabul ediyor imtihanda olduğunu ve bunun için Allah'a kulluk yapması gerektiğini kurtuluş için kabul ediyor. Allah da diyor vay onların haline diyor. Vay onların bunu kabul edenlerin içerisinde vay onların haline dediği, onlar gerçekten neyi kabul ettiklerini, neyi söylediklerinin bilincinde olmayan ve gereğinden uzak olanlardır. Yani hiçbir suretle e, Allah yarattı, gökleri ve yeri Allah yarattı. E, beni öldürecek, e, yaratacak, tekrar diriltecek. E, sen ne yapıyorsun? Neredeyse hiçbir şey üzerine e, saçma sapan böyle zararını arttırmaktan başkası olmayan boş konulara, sohbetlere, gıybetlere, günahlara, işlerin peşine koşturuyorsun. Dünya malının, dünya kazancının seni sanki ebedi bir e, ebediyete ulaştıracağını zannediyorsun. Öyle mi? Yani onlar yani yetim görseler kakarlar keza. Yani bu salih olmak evvela Allah için e, yaşama Allah Allah ile e, yaşama e, teslim olmaktır ve Allah'ın en çok sevdiği e, en çok sevdiği amellerden biri e, yoksullara, yetimlere, yol bilmezlere, çaresizlere Allah yoluna kendini feda ettiği için e, artık bir dünyaya, e, dünya e, işi için kendinde bir güç bulamayanlara, yani fırsat güç bulamayanlara, öyle tembellik yapıp Allah'ın yolu diyerek uydurma yollardan tutanlar değil, kitabın, Kitabullah ve Sünnetullah Resulü ile öğrettiği çizgiden hareket edenler içindir bu. Bunu takip edenlere Allah bu e, yani ya bunlara iyilik elini, yardım elini uzatanlara en sevdiği amellerdendir. Yani bugün namaz nasıl Müslümanın olmazsa olmazı değil mi? <laughs> Allah bu, bunu e, yani nasıl değerli olduğunu düşünür. Keza aynı şekilde yetime, yoksula, muhtaca, Allah yoluna, kendi aileniz en başta olmak üzere ailenizde insanları Allah yoluna feda olmayı şeref bilenlere siz yardımcı olun. Eğer ailenizde siz bunu yapmanız zaten <clears throat> bir kazanç yoludur. Ee, ailenizde ne kadar kişi buna yönlendirebilirseniz bu sizin için en büyük şereftir, en büyük kazançtır. Keza siz e, başka insanlara da, yani bu ailenizde e, Diyelim ki siz e, yükümlü bakmakla yükümlü olduğunuz bir aileniz var. O çalışmanız gerekir. Belli e, sınırlı zaten internet nimeti olduğu için artık tebliğ, e, cihat konularını çok daha güzel bir şekilde dünyanın e, böyle çok büyük bir cihatlar, çok büyük işleri e, daha kolay bir şekilde Allah'ın izniyle yapabiliyoruz ama doğrudan bir fiziksel bir gerek şey gerektirdiği zaman siz ki katılacak durumda değilseniz, bir hastalığınız olabilir, bir zorluğunuz olabilir, aileniz e, darda olabilir, bir çıkış bulamayabilirsiniz. Ama Allah'a güvenen için daima çıkış vardır. Siz, siz gidin insanları, yani muhacir, e, yani Allah yoluna cihad edenleri e, destekleyin. Gerçekten gönülden onları desteklediğinizde inşallah siz, Allah sizi biliyor. Çaresiz yani yol, e, sizin güçsüz olduğunuzu, yol, e, çare bulamadığınızı biliyor. Ve siz onları gerçekten gönülden desteklediğinizde hem e, fiziksel hem psikolojik hem de maddi olarak ne yapabiliyorsanız, bakın ne yapabiliyorsanız inşallah Allah size onların o büyük e, kazançlarından size de büyük pay verecektir. Onların pay, payından da düşürmeyecektir. Sakın öyle bir şey aklınıza gelmesin. Hakimiyet yerin göğün, e, göklerin ve yerin hakimi Allah'adır. Her şey kuşatan Elçi odur. Bugün e, amcamın oğlu burada, birader Siyahlı Mahmut Ahmet, o da. E, onları Ahmet köye taşınıyor. Hayırlısıyla onun evine şimdi inşallah ki e, şey yükleyeceğiz, araca yükleyeceğiz ve o da göndereceğiz Allah için. Sadece iyiliklerinizi yaptığınızda işte salli, e, salli budur. Yani Allah'a e, rızasını kazanma e, yoluna e, çıkmaktır. Allah zaten mükafat verenlerin en hayırlısı değil midir? Kuşkusuz ki Allah mükafat verenlerin en hayırlısıdır. Onun gücünün, kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. O bir şey dilediğin zaman ona ol der ve o da olur. Subhanallah, şu arzı görüp de hala Allah'a teslim olmayan, Allah'a kulluğa yönelmeyenden ki daha gafil var mı? Hakimiyet Allah'ındır. Onun sözü haktır. Görüşmek üzere inşallah. Takip edin YouTube ve Facebook'ta.